Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Epsiz Yardımsız Hidra serimizin yirmi birinci bölümündeyiz. Razador'dan gelen maden parşömenlerimizi falan e, kullanacağız bu bölümde. Birazdan e, biliyorsunuz maden kazdığımız bir yer var. Oraya gideceğiz arkadaşlarımızla. Bu arada çekiliş kazanan kardeşlerimize app'lerini verdik. Kazanamayan arkadaşlarımız hiç üzülmesin. Yine çekilişler olacak kanalımızda. Lafı çok fazla uzatmadan hadi videomuza geçelim. Evet, yine arkadaşlarımızla böyle bir araya toplaştık abi. Ben de dört karakterimi getirdim. Çoğu arkadaşlarımız da üç dört karakter getirmiş maşallah. Yine böyle yayındayız şu anda. Chatten dahil olmak isteyen olursa tabii ki gelebilir. Şöyle ben ufaktan on yedi tane maden parşömenim var bu kez. Arkadaşlarda da varmış üç beş tane. Şöyle atalım bakalım, bismillah deyip bir taneyle başlayalım. Turmalin geldi, iş görmez. Beyaz altın damarı, fosil tahta. Allah'ım yarabbi yardım et. Safir. Cennet. Hadi saldırın. Cennet kazalım ya bence. Gelin gelin gelin. Cennete saldıralım abi. Oğlum durun biraz da biz yumulalım. Oğlum. <laughs> Lan maden eventinde bu kadar adam yok. Evet, bir kardeşimiz attı abi. Şimdi Yakut geldi. Bildiğiniz gibi değil, manyak gibi saldırıyoruz şu anda ee, şeye. Neydi bunun adı? Cevhere. Bana da yer verin arkadaşlar. Ayten Reis biraz kayar mısın? <laughs> Dur dur sen zaten. Heh, tamam, şura açıldı bana. Teşekkürler. Eyvallah. Evet, şöyle biraz daha maden atıyoruz arkadaşlar. Yakut'u da kazdık. Haydi atıyorum. Bismillah, bakır. Abi ne zaman zümrüt çıkacak buradan Allah'ınız aşkına yani. Yani a cennet kazın abi. Vurun. Vur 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 vur. Dur lan önce ben getireyim. Çarları da sıkıştırıyorlar ya. La. Bak yine giremedik. Cennet de bitti abi. Bütün cennetlerimi çaldılar ya. İşim vardı. Göremedim kim ne yapıyor. Şöyle bismillah diyelim. Midye yığını. Şöyle bir tekrardan. Beyaz altın. Fosil tahta. Altın damarı. Hadi bir zümrüt ya. Grena. Beyler kazılır mı? Kazılır galiba bu ya. Ha ne dediniz? Boş durmaktan iyidir oğlum. Çalışın lan. yirmi iki M. Ana. Vur vur. Vurun vurun. <laughs> Evet abi. Bir türlü zümrüt çıkaramıyoruz lan. Niye böyle oluyor ya? Şöyle atıyorum bakalım. Beyaz altın damar. Kuvars kumu. Ruh kristali. Turmalin. Abi son bir şans. Gümüş. Var mı arkadaşlar şey olan? Neydi onun adı? Bakalım arkadaşımız atacak. Tek de zümrüt hissettim ya. Yeşim. Cennet. Kazalım abi. Gelin gelin. Cennet adamdır. Vurun. Evet, son üç tane kaldı abi. Arkadaşımız atıyor. Aynen Ahmet. Ta karşı karşı dağlara at ki hesapları getirirken zorlanalım şöyle. At at at. Ta ileri at. Evet, bu da bitti mi? E bitti mi? Bu kadar mıydı? Beyler yok mu maden parşömeniniz? Evet, şimdi madeni bitirdik kardeşlerimizle birlikte. Şöyle neredeyse beş buçuk paket cennet kazmışız. Önceden kalan biliyorsunuz yani yakut madenlerimiz, grena madenlerimiz falan vardı. Onları da birleştirince, onları da birleştirince hasılat toplamda böyle oldu. Şimdi biz odaya hazırlığımızı yapacağız. Daha sonrasında on beş yirmi tur zodyak dönmeyi planlıyorum. Böyle şebnemleri falan, iksirlerimizi falan her şeyimizi fullleyelim. Güzel sağlam bir şöyle yirmi tura yakın bir zodyak yapalım. Bu arada karakterlerimizin biyologlarını veriyordum. E, Sura'mızın artık lanet kitabı görevi bitti. Tapınağın ruh taşı istiyor bizden. Şimdi gidelim pazardan tapınağın ruh taşını alıp gelelim. Daha sonrasında bir sonraki biyolog görevi olan şeytan hatırası olması lazım. Gidelim şeytan hatıramızı da alalım gelelim. Abi pazarda tapınağın ruh taşlarına baktım. Tanesi bir bivon olmuş. Gerçekten ona bivon vermeye değmez ya. Tapınağa gidelim. Tapınakta en fazla birkaç dakikamızı alacağını düşünüyorum.
Abi bayağıdır da bu görevleri yapmıyoruz ya. Şuradaki slotlardan mı çıkıyordu acaba bu? Şöyle otomatik havası alsam ne olur? Şöyle charmistikleri kessin bakalım. Ne zaman tamamlanacak görev? Evet abi, tapınağın ruh taşını düşürmüş. Benim gözümden kaçmış bu arada. Ne zaman düşmüş ya bu? Evet, şurada düşmüş, gördüm. Hadi gidelim verelim abi bunu. Yani pazardan gidip bir ondan almaya gerek bile kalmadı. Evet, geldik biyoloğun yanına. Bunu verdik. Şimdi Baekko'ya gideceğiz. Bu görev savunma veriyordu sanırım. Pardon, saldırı hızı veriyormuş bu. Saldırı hızımızı beş puan artırdı. Ha, tamam, bundan sonrakinde savunma alacağız. Bir karakter atalım. Biyolog görevi gelsin. Evet, biyolog görevimiz gelmiş. Şöyle araştırmanın üstüne basalım. Evet, ilk görevimizi verdik. Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, Zodyak günü geldi çattı. Şimdi Zodyak'a başlayacağız nasipse. E, tüm hazırlıkları tamamladım. Bütün şebnemlerini falan aldım. İksiridir, odur budur. Hepsi yedekte var. Sıkıntı yok. E, şunu denemek istiyorum. E, biliyorsunuz on iki güç, altı zeka, on beş bloklu bir kalkan basmıştım geçtiğimiz haftalarda. E, bunu pazara koydum otuz ondan fakat satılmıyor. Bunu acaba diyorum kendim kullansam, kendi kalkanımda satılığa çıkarsam. Çünkü artık hançerin parasını arkadaşa ödemem gerekiyor. Bir an evvel para çıkarmam lazım. Sanırım bu kalkan daha seri satılacaktır. Yani eğer bununla aynı hasarı alacaksam kalkanı değiştirmemde bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani altı yedi çok önemli bir etmen değil Sura için. Her türlü Zodiac'a dönmesi benim için yeterli olacaktır. Şöyle bir portala girelim bakalım. Duruma göre değiştirip değiştirmeyeceğimize içeride karar verelim. Evet, burada deneyebiliriz işte bunu. Şimdi şuraya bir bakalım. Kaplan metnine kaç K vuruyoruz? on beş K. Yani maksimum on beş K falan gördük. Şimdi e, şu zekalı kalkanımızı takalım bakalım. Tekrar skill yakacağım bu arada. altı zekadan çünkü keskinlik e, gücünü alacak. Bakalım. Yani hiçbir fark yok gibi ya, değil mi? Çok da fazla bir fark görmedim ben. Hatta daha mı iyi? Ya on beş yüz görüyoruz bunda da. Bence satılabilir arkadaşlar ya. Evet evet, ben bunu satayım da paramız olsun biraz. Bu da işimi görüyor çünkü. Evet abi, bütün zodyaklarımızı e, yayınlarda yapıyoruz genelde. Birkaç turda böyle birlikte yapalım dedim. İlkten köpek geldi. Şöyle ikinci metnimizi keselim bakalım. Bu da köpek geldi. Şu an iki köpek şeklinde ilerliyoruz. Bu da maymun geldi. Hiçbir kestiğimiz metin tutmuyor ya. Allah Allah. Bu kez de maymun keselim bakalım. Bu da tutmadı. Genelde Twitch'te Zodiac döndüğüm için oradaki arkadaşlara soruyordum. Bu kez de size sormuş olalım. Köpek mi maymun mu sizce? Burada ne kesmeliyim? Yani benim aklımdan köpek geçiyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama. Abi ben köpeği keseceğim şimdi. Muhtemelen maymun diyenler bana kızacaktır ama aklımdan köpek geçiyor ya. Dur bakayım. Vallahi tutturduk çok şükür. <laughs> Bu arada Zodiac dönen arkadaşlara soruyorum. Siz köpek maymun seçimine geldiğinizde ne yapıyorsunuz? Nasıl bir yolu izliyorsunuz? Var mı bir fikriniz burayla alakalı? Sizce ben ne yapmalıyım? Ben nasıl bir yolu izlemeliyim? Eğer böyle fikir verebilecek arkadaşlarımız varsa hem benim için hem diğer Zodiac dönen arkadaşlar için çok güzel olabilir. Arkadaşlar az önceki kombinasyonların aynısı geldi. Köpek köpek maymun köpek geldi. Az önce köpek kesmiştim. Acaba diyorum bu sefer maymun mu kessem? Bazen değişiyor bu kombinasyonlar. Aynı gelmediği oluyor. Siz ne diyorsunuz? Ne keseyim sizce? Siz olsanız ne keserdiniz? Sanırım ben maymun keseceğim gibi. Allah, köpek diyenler için özür diliyorum şimdiden. Maymunu kesiyorum abi.
Evet çıktı. Biraz hesapları eksik geldik ama yolda kalanlar oldu abi. Sağlık olsun, bunlarla alışverişimizi yapalım. En son tüm sandıklarımızı beraber açarız. Toplam hasılatımıza da beraber bakarız arkadaşlar. Ben şimdi devam edeyim. Evet, Zodiac'a bir ara verdik. Arkadaşımızın Zodiac yayına element atılacakmış. Tamam, aldım arkadaştan elementini atıp gelelim. Evet, arkadaşımıza silah teslim ediyoruz. Şöyle yirmi S T R dört buz gücü geldi. Kesesine bereket kardeşimizin, sağ olsun. Evet, bir arkadaşımızın silahına element atmaya geldik. Evet, aldım silahı, bakalım. İnşallah güzel bir şey getiririz. Evet, arkadaşımızın elementini attık abi. İki tane altı geldi. Bir tane artı bir geldi. Evet arkadaşımız hayırlı olsun. Verelim silahını abi şöyle. Sine bereket tekrardan on won'u almıştık zaten. Evet şöyle bir silah daha var abi. Artı dokuz Zodiac kırk yedi ortalama on beş buzlu maşallah. Buna da atacağız şimdi element. Hemen atıp geliyorum ben. Evet kardeşimizin kesisine bereket artı ikide kaldı abi. üçü atamadık maalesef. Puanlarımız bitti. Şöyle sekiz won karşılığında elementimizi atıyoruz. Kankacığım kesene bereket, sağ olasın. Sanki biraz daha iyi vuruyorsun ayılara elementten sonra. <laughs> Evet, geçtiğimiz günlerde bir kardeşimize on won vermiştik hatırlıyorsanız. Ee, kendisinden şimdi geri almaya geldik. Evet sağ olasın kankacığım, teşekkür ederim. Ne veriyor? Bir tane yirmi beş santim linga balığı veriyor kardeşimiz, sağ olsun. Eksik olma gerçekten, adamsın. Evet otuz tane karanlığın sandığı açacağız. Kardeşimiz sandık getirdi. İçinden e, yirmi beş tane şey çıkacağını düşünüyor Zümrüt. Deneyeceğiz bakalım şimdi şansımızı. Evet açalım şöyle bakalım bilgi ekranımızı da. Evet bismillah diyelim, şöyle başlayalım. Aha. Bunlar para ediyor mu? Grena kolyeler falan. Etmiyor galiba değil mi? Evet devam edelim. Artı altı kolye. Gizemli bir ışık. Tecrübe puanı. Bunu nasıl iade edeceğim ben? Gonca'ya bağışlarız, tamam. Epsiz yardımsız serideyiz çünkü. Korku maskesi. Hadi la. Bir zümrüt ya. Oğlum zümrüt çıkmıyor mu bundan lan? Ha uyuyan ejder yelpazesi güzel. Artı basar bunu artık. Ay ışığında. Artı yedi cennet falan çıkıyor ha. Güzel la. Bu sandığın tanesi ne kadar bu arada? Çakır kuşu. sekiz yüz tecrübe oldu toplamda. Ha, dokuz yüz olmuş. Onu da iade edeceğiz. Safir bilezik. Tüh ya. Dur unutmadan şunu loncaya bağışlayayım da. Yardıma girer çünkü. Tamam bağışladım. Gel kanka vereyim bunları. Çakır kuşuna bir ortalama gelmemiş. Böyle cennetleri falan vereyim. Dur lan kendi <laughs> bileziğimi de koydum. Dur dur dur. Acaba kendi cennet kolyemi de koymuş olabilir miyim? Buradaymış. Şu iki yüzü pot da senin galiba. Şunlar da sana çıktı. Al kardeşim. Başka da bir şey kalmadı galiba. Evet buyur kardeşim. Evet sekiz tane de altın zodyak sandığı açacağım şimdi bakalım. İçinden bir tane yay çıkarabileceğiz mi ya? Çok ihtiyacımız var gerçekten şu anda. Soğutma iksiri, Z bandı, V bandı, dönüşüm küresi, Yin bandı, V bandı. Neyse kuşak falan çıkarırız inşallah bunlardan. Aa denememiz de var bu arada. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Evet şu kuşaklar üste geçerse eğer bir tane e, ticaret olan bir kuşak elde etme şansı yakalayacağız. Şöyle deniyorum bakalım. Geçti. Çok şükür. Şu yin bandını başa koyacağım. Evet deniyorum abi. Haydi bismillah. Kahretmesin ya. Neyse olmadı. E, geçtiğimiz günlerde kötü ruh ve münzevileri bir kardeşimize vermiştik, satmıştık. Parasını daha sonra vereceğim demişti. Şöyle iki won alıyoruz. sekiz won daha getirecekmiş. Bekliyoruz bakalım. Teşekkür ettim. Sağ olasın. Vallahi tam zamanda geliyor borçlar ya. Evet abi çok paraya ihtiyacımız var. Nasipse şuradan bir tane efsanevi yakut alacağız şimdi. Biliyorsunuz ben arka planda sürekli Razador dönüyorum. Ee, şöyle şunları açalım dedik birlikte hazır yayındayken. Önce şunları açalım. Aa iyi, buradan simya süresi gelir bu arada. Ha. Tam işlenmemişleri açtım, hemen erittim seriden. Evet şöyle ilk açıyorum abi. Korbe... Oğlum bu şey değil mi? Yakut değil mi? Ha, Grena'ymış. Tekrar bastım. Atrum. Bu da safir miydi? Yok. <laughs> Hiçbir dediğim tutmuyor bu arada. Bu da on x'i. E iyi o zaman ikisi ikisini de efsi alırsak güzel olur. Hadi bakalım. İşlenmemiş. Bismillah. Efsanevi ejderha on x abi. Besmele'nin sonuçları. Çok şükür güzel güzel. Bunu da satarım şimdi. Evet abi kötü ruhlardan dört won daha geldi. Tamam kanka. Satıldıkça geliyor para sağ olsun kardeşimiz. Direkt para çıkarmaya çalışıyor. Eyvallah. Evet geriye kalan dört won da arkadaşımız getirdi sağ olsun. Parça parça. Gerçekten büyük emekler verdi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Evet abi şöyle Zodiac hasılatlarını artık açmaya başladım. sekiz tur Zodiac dönebilmiştik. Ee, bunları bakayım hemen üste atacağım. İşe yarar bir şey varsa sizlere göstereceğim. Bıçakta on ortalama çıkmış. İş görmez. Atalım yere. Evet buradan bir tane on emiş elde edebildik. Şu an üste atacak başka kuşağımız kalmadı. Diğerine geçiyorum hemen. Evet şöyle bir tane kuşak denememiz var. Bakalım geçecek mi? Ah be yandı. Neyse devam ediyoruz bakalım. Abi maalesef diğer çarlardan da bir şey çıkaramadık. Ee, Zodiac biraz vasat geçti bu hafta. Şu an elimizde altmış beş won para var. Pazar çarımızda satılması gereken bayağı bir eşyalarımız falan var. Böyle bir her şeyimi bir toparlayayım bakalım. Bir pazara atayım. Ee, arkadaşa ödeyeceğimiz parayı çıkarabiliyor muyuz? Onun bir hesabını yapalım beraber. Evet bu arada sanduka hasılatımızı da göstermiş olalım şöyle. on üç paket sanduka kasmışız. yetmiş beşte fazlası var. Gidelim bakalım pazarımıza. Evet bulduğum her şeyi doldurdum abi pazara şöyle. Göstereyim fiyatlarını seri bir şekilde. Muhtemelen bunların hepsi satıldığında yirmi won paramız olacaktır diye düşünüyorum. Hava kılıçları falan satılmaya başlandı bile. Çok güzel. E, dün yayında kalkanı bir arkadaş sormuştu. E, bugün kendisine ulaştım. otuz ikiye alabileceğini söylüyor kalkanı. Şöyle pazara yerleştirdim bakalım. Hayırlı olsun kendisine. İnşallah memnun kalır kalkandan. Evet aldı kardeşimiz. Gerçekten kesesine bereket. Tam ihtiyacımız olduğu zamanlarda böyle alışverişler olunca çok memnun kalıyorum. Şimdi şu parayı suramıza vereyim. Gidelim arkadaşımızın hançer parasını hemen postadan gönderelim. Evet pazarçarımızdan aldım abi parayı. seksen beş won'a tamamladım. Pazarçarımızda da bu arada yirmi bir won para kaldı. Evet gerçekten çok teşekkür ettik kendisine. Ee, bir hafta beklettik kendisini. Şöyle gönderelim bakalım. Umarım paramız ona bereketli gelir. Şöyle depomuza gidelim. Artık hançerimizi yanımıza alabiliriz abi. Evet artık bu hançerle istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Hançer artık bizim oldu. Parayı gönderdik. Ben yine hançerin emniyeti açısından hançeri e, depoya tekrar geri bırakıyorum. Ne olur ne olmaz. Biliyorsunuz Zodiac'tan hançer falan çıkarıyoruz. Onlarla karışabilir. Önümüzdeki Ayşe eventinden sonra Ayşe eventine katılacağız. Oradan gelecek parçalarla falan e, bunu artı basmaya deneyeceğiz nasipse. Yani silahımız şöyle bir üç dört gün daha bekleyecek. Bakalım inşallah o bizi çok yormaz da güzel bir şekilde ninjamızın eline takarız. Dilerseniz şimdi bir de ticaret serimize geçelim. Evet pazarımızda otuz wonluk bir satışla ticaretimize başlayacağız şimdi. Abi şöyle bir tane e, ejderha çeliği kaskı var artı dokuz, elli S T R, bir de beş yüz E P'si var altı yedisinde. on yarı insanlı. Bunun zaten normal düz elli S T R'lileri kırk won'dan daha fazla. Yani elli won'a yakın bir fiyatlarda. Yani bunu çekebileceğimizi düşünüyorum. Bunu her türlü satarız. Olmadı üst efsununu değiştirecek bir şeyler buluruz. Bir materyaller buluruz ya da ejderha sandığı falan açarız. Şimdilik satın alalım bakalım. Şöyle kırk altı won'dan pazara attım bunu. Satılırsa satılır, satılmazsa artık bir şekilde efsunlarını falan değişir. Satılacak hale getiririz. Chat'ten bir kardeşimiz iki won'dan titan dioksit satıyormuş. Ee, kendisinden alalım. Pazara uygun fiyattan kuracağız şimdi.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederiz. Sağ olasın. Evet, şöyle pazardan piyasasına baktım. iki on dokuza falan atılır ya. Evet, pazara bir bakalım arkadaşlar. Satış olmuş ama ne kadar oldu bilmiyorum. otuz yedi won'dan fazla bir satışımız olmuş. Şöyle alalım. Arkadaşlar şu kalkanlara da bir güncelleme yapmak istiyorum artık. Gerçekten bunları aldık ama para etmeyecek gibi. Şu kalkanı altı won'a kuracağım. X P bonuslu olanı da altı yirmiye atabiliriz pazara. Evet, yerleştirdim. Pazar çok kasıyor ya. Kapatalım hemen. Eğer bu pazarlar fake değilse şöyle bir otuzdan bayağı bir alev buldum. Evet, hepsini toplayabiliriz bunların. Abi sırf fake pazar olduğu için bunun altına kurmuş arkadaşlar. Normalde bir kırk üçten başlıyor. Bunu da aldım. Oho, bir otuz birden bir dünya geldi yeniden. Çekelim bunları da. Pazar hazırlanıyor. Kursun bakalım kardeşimiz. Ya da arkadaşı uyaralım da pazara atmasın ya. Yazdım abi, dikkat etsin. Bakalım kurdu mu? Kurmamış. E, pazara kurulu olsaydı uyarmazdım ama kurmadığı için kardeşimizi uyaralım ya. Neyse, biz insanlık vazifemizi yaptık. Arkadaşımızı uyardık. Devam edelim bakalım ticaretimize. Evet, şöyle üç yetmişe bir tane kuşak buldum arkadaşlar. Değişmelik. Burada yirmi emlik bir kazanç var neredeyse. Hemen üstünde de bir tane on sekiz yirmi üç kuşak var. Buradan da bir yirmi em kazancımız var ama yangımız yok. Hemen biraz yang bozdurup gelelim. Evet, won bozdurana kadar kuşağımız satılmamış. Şöyle diğerlerinin yanına dört won'dan yerleştirdim bunu da. Arkadaşlar pazarı iyice araştırdım. Artık eşya bulamıyorum. Onun için şunları buldum. Yani az da olsa bir kazanç gelecek buradan şimdi. Böyle üç elliye olanı alacağım. üç yetmişe olanı alacağım. Ondan sonracığıma şunu da alabilirim. E burada biraz piyasayı yükseltecek hareketler yapıyoruz aslında. Yani kendimiz için çok da yanlış hareketler yapıyor sayılmayız. Şunu da alacağım bu arada. Bir de şu yirmiliği aldığım takdirde burası tamamdır benim için. Bunları şöyle üç doksan beşten pazara tekrar kuruyorum. Yani buradan aşağı yukarı iki won'a yakın bir kazanç elde etmiş olabiliriz. Yani maksimum minimum bir buçuk won falan. Yani bunun için değer bence bunları almaya. Evet, şunları da yirmi beş M'den attım pazara. Pazarımızı aktif edelim bakalım. Evet, şöyle bir tane de alev satın alacağım şuradan. Şu envanterimizdeki alevleri onlu yapalım da pazara kuralım artık. Bunu da böyle on dört elli beşten atıyorum abi pazara. Evet, pazarımızda şöyle kırk dört won'a yakın bir satış var. Ee, bir kardeşimiz pet satıyor bir tane. Onu almaya gideceğim. Onun için para çekmem gerekti. Evet, peti almaya geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim peti de. seksen altı level Başido yavrusu tip altı, on bir H P, yedi defans. Evet, yirmi beş won'u alıyoruz kendisinden. Teşekkür ettik. Yayında alıyoruz bu arada, böyle arada yayında da item düşüyor. Evet arkadaşlar, bu arada peti biraz sorgusuz sualsiz aldım. Ee, şöyle gelin piyasasına beraber bakalım. Ee, muhtemelen bir beş won falan kazanç elde ederiz diye düşünüyorum bundan. Şöyle bir nakliye kutularına bakalım. Evet, pazarda bir tane buldum şöyle otuz iki won'a. Yani neredeyse bizimkiyle aynı. Ee, bunda bir de engel emdirilmiş. Evet, böyle birkaç tane var arkadaşlar. Sanırım otuz bir won'a falan atabiliriz bunu ya. Şöyle pazara yerleştirdim. Pazarda da on buçuk wonluk bir satışımız var. Onu da üzerime aldım. Biraz daha item arayalım bakalım.
Evet, şöyle alevler var yine her zamanki gibi. Buradan bir onlu alev tamamlamaya çalışacağım. Şimdilik üç tane aldım. Envanterde dursun bakalım. Yine mutlaka düşecektir piyasaya. Evet, şöyle bir tane kuşak buldum abi. Bendekiyle aynı neredeyse. Ee, bunu alacağım. Bana baya bir kase atmışlar şu kostümden. Onu da düşüreceğim şimdi. İkisini tekrar bir pazara kuralım. Evet, tekrardan yerleştirdim. Böyle bir tane kostüm buldum. seksen dokuz M'den kurmuş kardeşimiz, otuz günlük. Bunlar normalde bir on beş bir yirmi civarı gitmesi lazım. Şöyle bir on beşten pazara tekrar kurdum. Aynı şekilde bir tane de başlık kurulmuş arkadaşlar buraya. Bunu da alalım. Bunu da şöyle bir on sekiz M'den attım pazara geri. E şöyle iki tane daha alev kurulmuş. Bakalım. Alalım şunları da. Evet, böylelikle beş tane oldu. Bir beş tane daha olduğunda bunu onlu hale getireceğim. Evet abi, şu kuşaklarda yine bir yükselme potansiyeli var gibi. Şöyle şu iki kostümü alacağım. Biliyorsunuz baş üstteki kostüm benim zaten. Aa, bir tane üç altmışa kuruldu. Hemen onu da çekelim. Şunu da çekelim. Bunları üç seksen sekizden tekrar pazara atacağım şimdi. Ya arkadaşlar bu on sekiz yemişli kuşaklar da kaç zamandır duruyor böyle dört won'dan. Kimse satın almamış. Bunları da artık değişmelik piyasasına atıyorum pazara. Demek ki bunların al satı yapılmazmış. Bir daha almayacağım. Yani alırsam da çok daha uygun fiyatlara bulup almam lazım. Başka türlü zor abi. Pazarımızı kurdum bakalım tekrardan. Arkadaşlar şöyle bir tane kuşak buldum on bir won'dan. doksan altı S T R'li. beş ortalama zarar. Delici zekası var. Bence bunun fiyatı bu değil ya. Bunu ben bir alayım da. Yani en kötü bunun on dört won'a falan gideceğini düşünüyorum. Bunu da pazarımıza yerleştirelim bakalım. Alev fiyatları yeniden canlanmaya başlamışken şunları da bir an önce kurayım da satılsın diyorum. Şöyle sonuncuyu da yerleştirelim. Pazarda satışımız olmuş arkadaşlar. Şöyle on dokuz buçuk won'dan fazla bir satışımız var. Kostüm satılmış bu arada. Bu başlık e, satılmayacak gibi mi duruyor ya? Bundan sonra kostüm de satın alacağım. Bu kostümlerle ilgili bir şey yapmak istiyorum. E, bize bir tane siyah at lazım. Bu karakter çok yavaş yürüyor. Onun için şimdi bir aklıma bir şey geldi. İçinden Efsun'un nesnesi de çıkabilecek bir şey açacağım şimdi. Bu hesapla çok fazla sandık açmayacağım da böyle bir aklıma geldi. Bunu denemek istiyorum. Hem Efsun çıkarsa bir tane kask almıştık yirmi beş won'dan hatırlıyorsanız. Ona kullanırız. Onda deneriz şansımızı. Şöyle siyah at çıkana kadar biraz alalım. Şimdiden sandığın parası çıktı zaten. Şuraya altıya altı yapayım da abi. Şu fake pazarlar gözükmesin. Evet, şu şekilde alalım bakalım. Tek tek açacağım şimdi. Bakalım. Çıkmadı. Bir daha deneyelim. Biraz şöyle dört beş tane alayım da öyle deneyeyim bir saniye. Evet, şöyle on tane aldım. Bakalım çıkacak mı abi? Aa, tekte çıktı ya. Bunları geri mi kursam yoksa? Durun durun, bunlardan bir Efsun nesnesi falan çıkarmayı deneyeyim ben ya. Hadi bir tane demirci bari çıksın da sandıklar zarar ettirmesin bize. Hadi bakalım. Neyse, önemli değil. Zaten app alıp siyah panda almayı düşünüyordum. Onun yerine siyah atımız oldu. Çok güzel oldu böyle. Şu an benim gözümde zarar yok abi. Her şey gayet iyi. Şu yüzüğü de basayım da. Abi ucuza kostüm bulduğumda onları şöyle efsunlayıp efsunlayıp pazara atabilirim diye düşünüyorum. Herhangi bir element geldiğinde e, bizim işimizi görecektir. Şöyle bir tane iki yüzlü yaptım şuradan. Kalsın şöyle kenarda. Şunları da bir satalım. Evet, şöyle yüz tane de dönüştürme alsam sanırım yeterli olacaktır. Kalsın bakalım böyle kenarda. Buraya toplamda bir on verdik sanırım.
Hiçbir şey abi. Şimdi pazardan kostümümüzü çekelim. Yani böylelikle daha seri satılabileceğini düşündüm. Bilmiyorum yanlış mı düşündüm. Bunun mantıklı bir hareket olup olmadığını yorumlarda bana belirtirseniz çok memnun olurum. Şimdi şuna güzel bir efsun yakalamaya çalışalım bakalım. Önce bir dönüştürmemiz lazım tabii ki. İki efsunluya. Evet, iki efsunlu yaptım. Şimdi bakalım. İlk on beş element geldiğinde duracağım bu arada. Ya da işe yarar herhangi bir efsun. Hem böylelikle ticaret biraz daha keyifli olacağını düşünmeye başladım. Evet, şöyle kanama saldırısı sekiz geldi. Bazı razadör dönen kardeşlerimiz böyle bir kostüm kullanabiliyor. E, bunu pazara atabiliriz. Bence bu her türlü satılacaktır. Evet, şöyle bir kırk dörtten pazara attım. Satılacaktır diye düşünüyorum. Bakalım şansımızı deniyoruz. Biraz daha kostüm bakayım ben. Onları da efsunlayalım beraber. Evet, şöyle seksen M'den bir tane başlık atılmış abi. Bunu da alalım. Bakayım başka öyle varsa uzun günlü böyle otuz günlü falan. Hepsini çekeceğim inşallah. Başka da öyle ucuz fiyata bulamadım. Yani oldukça ben yine çekerim. Hadi şimdi bunu da dönüştürelim. Buna da bir efsun bulalım bakalım. Aa, direkt on şimşek geldi. Neyse bir deneme yapalım yine de bunu. on şimşekte kalmasın. Ben güzel bir şey geldiğinde kayda girerim. Yani arkadaşlar sanki isteyerek getiriyormuşum gibi şöyle bakın ne geldi. sekiz zehirleme geldi buna da. Bunu da hemen diğerinin yanına aynı fiyattan kuralım bakalım. bir kırk dörde atmışız bunu. sekiz kanamalıyı. Bu da sekiz zehirlemeli abi. İsteğinize göre bir tanesini alabilirsiniz. Gayet güzel oldu bence. Ee, şu petimizin fiyatını bir güncelleyelim diyorum ya. İşte otuz bir won fazla geldi herhalde insanlara. otuza koyalım bakalım ne olacak. Evet, pazara bir tane şöyle on beş rüzgar yirmi şeytanlı bir kostüm atılmış. Piyasayı kontrol ettim. üç doksandan falan satılıyor bunlar normalde. Ben bunu üç seksene, üç seksen beşe falan kurarsam muhtemelen gidecektir. Şöyle attım pazara bakalım. Bu arada şu envanterimizdeki zeni de pazara kuralım. Orada durmasın. Böyle üç tane de demir sandığımız var. Bunları da atalım bir yandan. Abi şöyle bir tane fiş var yetmiş dokuz M'e. Yani diğerlerine göre çok ucuz bir fiş. En ucuz seksen dokuz doksandan falan başlıyor. Şuna da bir efsun deneyelim diyorum. Belki güzel bir şey yakalarız şansımıza. Önce bir dönüştüreyim. Ondan sonra beraber bakarız sonuçlara. Evet, iki efsun oldu bile. Şöyle deneyelim bakalım. Çok fazla denemeyeceğim. İşimize yarar ilk efsunda duracağım bu arada. Evet, on delici bir K H P geldi abi. Bence güzel fiyata gidebilir bu. Bir bakınayım pazara da fiyatını belirleyeyim, hemen geleceğim. E, pazarda bu arada benzeri yok. Hatta şöyle piyasaya baktığımda on delicili fiş bile yok. Ben bunu böyle bir, bir buçuk ondan atmayı deneyeyim bakalım. Duruma göre fiyat değişiriz ya. Yani aşağıya doğru düşeriz. Bu arada ne yalan söyleyeyim, kostüm efsunlamak e, ticaret serimizi biraz eğlenceli hale getirdiğini düşünüyorum ben. En azından benim için biraz heyecanlı oluyor. Evet abi, şöyle yüz seksen tane Prens üç üç fona kurulmuş. Normalde iki yüzü kurulduğunda üç otuza falan denk geliyor. Satın alalım bakalım. Evet, aldık abi Prens üçümüzü. Bu da uygun. Bunu da alalım. Şunun bir tanesini iki yüzü tamamladım bu arada. Bunu üç doksan dörtten pazara kurabiliriz. Evet, şu da otuz beşte kaldı. Bunu da altmış sekize mi atıyorum. Pazarımızı aktif edelim bakalım. E, pazarı uzun bir süre açmayacağım için böyle ufak kazançlar elde edebileceğim alışverişler yapacağım abi. Şurada mesela on üç emlik falan bir kazancımız var. Şunu alalım, hemen atalım pazara. Yani bunlar üç seksen altıdan gayet güzel gidiyorlar. Son kalan paramızda bir şeyler de harcayalım. Hemen bakınıyorum tekrardan. Abi şöyle pazara palamut balığı atılmış bayağı bir. Şunları çekelim ya. Onlusu kırk sekiz M'den falan gidiyor bu arada. Şu yediliği alabiliyor muyuz?
muyuz? Ha, bunlar fake'miş. Neyse şu üsttekileri satın alalım. Bir tane onlu tamamlayayım buradan ya. on sekizin falan kazanç oluyor. Gayet güzel bence, yeterli. Evet, arkadaşımız tam da on tane kurmuş bu arada. Şöyle onlu olacak şekilde birleştirdim. Pazara da yerleştiriyorum. Şöyle kırk yediden atalım. Şöyle iki tane daha atmışlar üstü atmalık kuşak abi. Şöyle bir tanesini alayım. Ha, bu da fake'miş ya da kurulmak üzere, bilmiyorum. Şunu alayım bari. Diğerini alamıyorum. Şu yangı won'a bile çevirsem e, alınamıyor maalesef. Bunu da atalım pazara hemen. Artık item bulamadığım için parayı bitirmeye çalışıyorum. Para yatması yerine en azından ufak kazançlar elde edebiliriz diye düşünmekteyim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Abi şöyle Sura'nın takabildiği bir tane Yin Yang zırh buldum. on beş rüzgar, bir buçuk K I P, bir de on beş kılıç savunması falan var. Yani bunun fiyatı bence dört yirmi beş falan olması lazım. Şimdi o zırhı da alacağım. Ee, şöyle bir Yang çevirelim hemen. Evet, üç yirmi dörtten bunu da alıyorum. Zaten paramızı bitiriyoruz artık. Evet, bu itemi de şöyle dört yirmi ikiden pazara kuruyorum. Artık aldığımız son item olsun bu da. Ben şimdi toplam sermayemize bir bakayım abi. Şu fiyatlarda ne kadar ediyor burası. Ondan sonra hemen karşınızda olacağım. Pazarı da açalım, unutmayalım. Evet, şöyle toplam bir hesap yaptım abi. Envanterimizdeki Yang'la beraber toplamda iki yüz on dört won paraya ulaşmışız. Siz de toplamak isterseniz diye bir kez şöyle üstünden geçeceğim hızlı bir şekilde. Siz bunu durdurarak kendiniz bakabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Siz de bir hesap yapın bakalım, doğru mu hesaplamışım? İnsanız sonuçta, hatalarımız olabilir. Bu arada gerçekten şu kask çok ucuza geldi bize. Ama sanırım buna bir element yakalamamız gerekiyor ya. Bir element yakaladığımız takdirde değerli paraları satabiliriz diye düşünmekteyim şu anda. Sanırım buna da en çok yakışacak element şimşek olabilir. Veya tabii nasibimiz de varsa on beş blok on yarı insan falan da olabilir. Ne geleceğini bilemeyiz. Tek ihtiyacımız olan bir efsun nesnesi. Bakalım elde edersek buna deneyeceğim. Sizin de aklınıza gelebilecek mantıklı bir efsun varsa bu arada önerebilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Bu arada tüm yorumlarınızı okuyorum. Müsait oldukça da cevap vermeye çalışıyorum. Yorumlarda vermiş olduğunuz tüm fikirleri değerlendirmeye çalışıyorum. Ben çok fazla video izleyen bir insan değilim. Bu yüzden de YouTube videolarını çok takip etmedim. YouTube konusunda biraz acemi sayılabilirim Metin iki kategorisinde. Sizler izleyici olduğunuz için benden çok daha tecrübeli olduğunuzu düşünüyorum. Bu yüzden de vereceğiniz her türlü fikirlere açığım. Gerçekten kanalımız da bir K takipçiye ulaştıktan sonra aldı başını gitti. Vermiş olduğunuz destekten ve ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu bölümde buraya kadar olsun. İnşallah bir sonraki bölümde görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.